Hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars rap şarkısı dinleyeceğiz. Şimdi <clears throat> Laz diye bir kanal var. Laz'ı <clears throat> demiştim önceki videoda, Laz'ı çok severim diye. Brawl Stars diye bir kanal var. Yani o kanalı çok seviyorum. 7 ay önce atmışım ya. Brawl Stars rap dinleyeceğiz. Bro.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun bu bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa show. 15.000 kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım. Crow'umla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıda pusan bir öküz bul var. 10 dakikadır bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim, sen orada biraz daha kal. Kolu Pem'i keseyim, sonra gelecek sıran. Tam Pem'i keserken Piper vurdu yandan. Canım 500'e düştü. Bul gördü uzaktan. Bul ultiyi attı. Çok ölümcü bir andı. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil, kolay oyun bu bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa show. 15.000 kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım. Crow'umla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Pay to win oyun değil bu, merak etme, çaba sarf et. Ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet. Kutulardan çıkan taşla al Spike'a bir kıyafet. Çıkar bütün efsoları kuranlarla dev aşiret. YouTube'daki videolarımı izlemeden sakın geçme. Abone ol bence. Rakip var mı sence? Leon gibi yüce, Spike gibi devce, Crow gibi rakipsizim, rakip var mı sence?
Sence?
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım. Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, öldü benim Spike'ım.
Arkadaşlar, şimdi videoyu durdurmuştum. Şimdi Brawl Stars rap'ı çok seviyorum. Bir de arkadaşlar şunu dinlemek istiyorum. Neydi ya? Şurada.
Bir de şey dinlemek istiyorum ya. Neredeydi bu? Benim ne değil. PUBG Rap değil. CSGO Rap arkadaşlar. CSGO Rap dinlemek istiyorum. Bir de CSGO oynuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Uğur Yılmaz demiş.
Hedef belirli, amaç kesindir. Canım pahasına başarmam gerekli. Önümdeki engeli yıkmam lazım. Gelene dek burası tehlikesizdi. Ekibim Engin C4 çantada. Sinirler gergin, adrenalin had safha. Kapıları kırmak eğlenceli asla. Kameraları kırıp dalın olaya.
Emirleri dinle, kulağın bende. Kalmalı ölüm kalım meselesinde. Planları izle, kendini gizle. Binlerce hayat senin ellerinde. Silahına sarıl, korkudan arın. Dillere destan oldu başarın. Kapılarına dayandık, yan yana kalalım. İçeride adımları dikkatli atalım.
Kıymetlim burada, şu an hazır durumda. Misafir mi var, ses geldi kulağıma. Mezarını kazmaya geldin buraya. Saklambaç sevdiğim oyundur anla.
Korkanın tekisin, ortamın delisi. Mertliği bilmez senin gibi birisi. Karanlık deliğinde saklanabilirsin. Yine de engellenecek pisliklerin.
Acele etme lan, sabrını göster. Adımları dinlet, durumları beter. Birinizin değeri ne kadar eder? Aksiyona hazırlan, bu kadar yeter. Bunu bekliyordum, seni yere seriyorum. Kendimi aşıyorum, sipere de koşuyorum. Nefesimi tutuyorum, mermiyi saçıyorum. Amacım ciddi, ortaya koyuyorum. Sniper'ı yedim, servis eden bendim. Ayimin çok kötü, eğitimin yetim. Yeteneklerimi göz önüne serdim. Sevdiklerini öpmeye geldim.
Orası belirsiz, durumu sevimsiz. Takım halindeyken biz yenilmeziz. Kendine olan güvenin ise yetersiz. Bu nedenle süratle koştuğun şüphesiz. Parmağım tetikte, gözüm ise hedefte. Bizzat senin içi bomboş kellende. Tekrar laf etmeyi denesene eğimime. Gecikme, buluşma zamanı zeminle. Kıymetli yerde, hadi sıra sende. Ego patlaması yaşan o adam nerede? Hamleni yap, gereğini yapayım ben de. Tam anla bir delik yakışır bence.
Hazırlanın beyler, görev bizi bekler. Böyle bir takımın görülmesi ender. Dert değil, halledeceğim, koruyun yeter. Birlik sonucunda bize engel değiller. Böyle devam edin, onları mahvedin. Bize bulaştıkları için pişman edin. Güzel taktiğimizi afiyetle yedin. Bombayla giderken onları engelleyin.
Bunu sana aldım, beğenirsin umarım. Tepki göster, anlamsızca baktın. Hediyeme şaşırdın, hayatını kararttım. Taktik biraz zeka ister adamım. Adamların yerde, umrunda mı sence? Geriye dönüp bakmadım bile bir kere. Takım ruhu hikaye bulunamaz sende. Senin için geliyorum, hiç merak etme.
Sanırım görmedim, ben çözülmezim. Aldığın siperi paramparça ederim. Seni yavaşlatmak şu anki hedefim. Benimle uğraştığın için delik deşiksin. Geri sayım başladı, saniyeler kaldı. Seni oyalamak ise son adımımızdı. Geriye kalanımız ölmeye adayız. Havaya uçsak da yarım bırakmayız.
Ben de kararlıyım, şunu tut bakayım. Nefesimi hisset, tam arkandayım. Dünyadan bir mikrobu daha arındırdım. Köşeye sıkıştım, bu sefer yakaladım.
Köşeye sıkışmak, bundan emin misin? Görebileceğin en tehlikeli kişiyim. Adamın can vermesini izlettim. Saniyeler sonra yanına gideceksin.
Canımı koydum ve de plana uydum. Boşuna ölmedi takımım, huzurluyum. İnsanların değerini iyi biliyorum. Bu yüzden şu an burada bulunuyorum.
Pusudayım, senin için geliyorum. Bıçağım elimde, seni gözlüyorum. Ve de bombadan önce davranıyorum.
Algılarım açık, hiç sanmıyorum.
Arkadaşlar tepki videosu yani güzel yani. Ben şarkı dinliyorum, tepki videoları çekiyorum. Kanalıma abone olmak isterseniz abone ol tuşuna basıp bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar, abone olmak ücretsizdir. Söyleyeyim. Hadi bakalım. Bakalım. Burada video bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Buradaki